Sizden Gelenler serisine uzun bir aradan sonra tekrardan devam ediyoruz. Madem böyle bir ara verdik, devam ederken de ikinci sezon diyelim diye düşündüm. Sizden Gelenler serisine isteyen herkes ama herkes katılabilir. İlla ki gitar çalmak zorunda değilsiniz. Farklı bir enstrüman çalabilirsiniz. Yüzünüzün gözükmesine gerek yok ama bir video olması gerekiyor. Bana bu videoları Instagram üzerinden mesaj atıyorsunuz. Yapmanız gereken tek şey bu. Sizden Gelenler serisinin yeni bölümlerini de şu şekilde düşündüm. Ayda iki defa pazar günleri sabah on gibi falan yayınlarım. Ya bu konu hakkında fikirleriniz nelerdir? Gün güzel mi? Veya ayda iki defa olması yeterli mi? Her hafta mı yapalım? Bana göre her hafta birazcık sıkıcı olabilir. Bilmiyorum. İşte bütün fikirlerinizi yazabilirsiniz. Aynı zamanda video gönderen arkadaşlarımıza da yorumlar yapabilirsiniz. Tüm açıklamalarım işte bu kadar. Ha, bir şey daha söyleyecektim. Yeni sezon demişken bu sezonun özel online gitar derslerinde artık kayıtlarını almaya başladım. Zaten Instagram üzerinden duyurmuştum. Kişiye özel birebir online gitar dersleri için açıklamadaki e, bilgilere bakabilirsiniz. Öyle söyleyeyim. Evet, hazırsak şimdi başlayalım. Ben kulaklıklarımı takayım. Umarım sizler için güzel bir pazar sabahı oluyordur. Bu arada atladıklarım, görmediklerim olursa videosunu atmış ama ben yayınlamamışım. Lütfen tekrardan mesaj atın. Üste çıksın, göreyim. Bir sonraki videoya eklerim. Evet, Eren Parlak'tan gelmiş. Bakalım. Oha, ne zamandır duymuyordum bu şarkıyı. Benim çocukluğumun şarkısı ya bu. Gerçekten çocukken bunu dinler ağlardım yani. Öyle söyleyeyim. Eline sağlık Eren. Ee, başka bir videona daha bakalım. Solları çok tatlı Eren'in. Fender bir Strat'ı var. Pembe Mezarlık'ta. Orada ya e, gitarında entonasyon sorunu var ya da yanlış bastım bir tane. Derere, derere. Oradaki notayı ya yanlış bastın ya da entonasyon sorunu var. Bir daha bakalım. Bak, bir, bir sıkıntı var orada ama anlamadım. Eren, teşekkür ederim. Ellerine, parmaklarına, gitarına sağlık. Eren'i de Instagram'dan takip edebilir. Diğer performanslarını görebilirsiniz arkadaşlar. Biraz hızlı hızlı geçiyorum. Kusura bakmayın. Evet, bir sonraki kullanıcımız Arda Eren. Hemen bakalım. Bu da Eren.
Birden geldin aklımdan, içimden.
Geldin aklımdan, içimden.
Dur söyleyeceğim.
Kalbimde bitmeyen bir parça en temiz yerinden.
Bak sesin çok boğulmuş. E, aşağıda kaldığı için çok fazla titreşim yapıyor. E, kendini bir ton böyle bir iki nota üste çekebilirsen daha rahat, daha açık bir şekilde söyleyeceksin bence. Sahiden.
Sahiden bekleyen en aptal halime gülen, sana kızgın, sana hasret, yine ben, yine ben.
Bak güzel. Küçük nameler yapmaya başlamışsın. Harika. Ee, teşekkür ederim Arda. Eren, artık hangi ismini kullanıyorsan. Ee, performansına <laughs> sağlık diyelim. Teşekkürler. Evet, Emre. Sinek mi var ya? Emre Can Dere. Ee, iki tane video atmış. Hemen bakalım hızlıca. Başla.
Bak ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim Nalan.
Bu arada bir dakika. E, attığı ritim çok hoş. Ritme kulak vermenizi istiyorum. Birazcık e, eko sanki sesinde fazla gibi. Ama çok güzel bir ritim.
Bak ben yara gibiyim, gönlünde bir yara gibiyim Nalan. Sal beni gideyim ömrün.
<laughs> Teşekkür ederiz gerçekten. Ötekine de bakmak istiyorum hemen.
Sarar mı başa, sorar takılan adına bir sigara. Yanar mı daha gidene zor diyorlar.
Ses tonu
İnanmam o yükü tabi sırtlanamaz.
ses tonu efsane diyenler, bana katılanlar e, söylesin. Bence e, bu şekilde devam edersen güzel şeyler çıkacak. Emre Can'a ya ben de böyle çok tavsiye vermeyi sevmiyorum ama e, ne bileyim içimden geldiği gibi konuşuyorum. Kusura bakmayın. Emre Can'a çok teşekkür ederiz. Memduh Yılmaz beş ay önce başladım abi gitara demiş. Bakalım.
Zamanla unuturum sandım. Geçmedi, boşluğunu kapatamadım.
Bak sen de sesin yine çok arkada kalmış.
İsmini görünce duruyor aklım. Yıllar geçti ama gülmüyorum geçmişe.
Ekstra böyle bir mikrofon olmadığı zaman
Haksızmış dostlarım.
butonlar sıkıntı.
Ellerim ellerindeyken, gözlerin gözlerime bakarken, etrafta kimseler yokken sevdim. Keşke.
Evet, gitarda biraz daha iyi olunabilir. Ya iyi, tabii ki iyi olunabilir de yani e, daha başındasın zaten, beş ay olmuş. Yine de çok güzel. Ağzına sağlık. Aralarda da detone olduğun oluyordu. Onu da söyleyeyim. Tekrardan teşekkür ederiz katıldığın için. Efocuk. Efocuk atmış bana. Ki arkadaş çalmışlar. Bakalım performansları nasıl. Gitarist ikili de kanallarının adı.
Zaman ancı bulut oldu, Gitti en son yolcu, bitmedi mi hasret borcu?
Bak bir şey diyeceğim Efe, çok güzel. E, yaşına göre sesin çok böyle e, damardan geliyor. Ama iki gitarı oturtturamamışsınız. E, bunu birazcık çalışmanız lazım. Güzel, birbirine uyumlu halde gitmesi lazım. O zaman çok daha güzel şeyler çıkar.
Neredesin ay yüzünüm?
Bir sonunda solo attım mı? Bakayım. Evet bak. Küçük bir solo var orada. Ha oğlum, ben sizin sorunuzu anladım da yanındaki çocuğun <laughs> kapısı yok, senin kapan var. Nasıl olacak o iş? O tabii ki uyumaz gitarlar. Bak dikkatimi şimdi sonunda çekti. Neyse. Efe tamam, teşekkür ederim abicim. Eline ayağına sağlık. Ee, ayağına niye sağlıksa. Katıldığınız için teşekkür ederim. Çok daha güzel olabilirsiniz. Ah, evet, bir tane bağlama performansı geldi. Bakalım Mehmet Hakan Geles. Evet buyurun abicim, dinleyelim güzel bağlama. Benim en sevdiğim tarz böyle bağlamada. Mutlaka bir ismi vardır ama. E, kısa sap bağlama çalıyor zaten galiba. Evet. Ha, bağlamada bu, bu tarza ne deniyor? İnanın bilgim yok ama. Hani bu tarz işte ya, anlayın. Mehmet Hakan Geles, e, tekrardan çok teşekkür ederiz. Parmaklarına eline sağlık. Canberk atmış elektro gitar yine. Cambaz. De. Bak orada çıksaydın. Güzel, eline sağlık Canberk. Ee, güzel, güzel, güzel. Böyle performansları görünce çok mutlu oluyorum sizler adına. Dediğim gibi hızlı geçtiğim için kusura bakmayın arkadaşlar. Ee, Mehmet Erkol. Aa, özür dilerim, özür dilerim. Muhammed Erkol. Özür dilerim. Şu gözümde de bir şey oldu.
Ah, bak tam gözüm kaşırken uyuyabileceğim bir müzik. Aa, çok iyi ya. Performans olarak gayet güzel. Hani öneri istersen şunu söyleyebilirim. E, geçişleri daha akıcı olabilir. Özellikle bu şarkıda buraya slide yapıyorsun. Aa, şimdi çalmak istemiyorum. Neyse. O slide'larla falan çok daha tatlı bir hal alır. Teşekkür ederiz Muhammed. Eline sağlık. Sıradaki Sefa. E, soyadı var mı? Sefa. Yok, Sefa yazıyor. Hemen dinleyelim abi Sefa'yı da. Bu işin sonu yok.
Sözlerimiz vardır, söylemek zaman alsın.
Akustik gitar bak, çok çok güzel bir tınısı var şu anda.
Vaktimiz vardır, İsteyen yaya kalsın. Doğrusu yok düşün taşın.
Telif geldiği için yarıda kestim. Kusura bakmayın. E, Sefa teşekkür ederim. Eline koluna sağlık. Fatih Tufan Altundağ. Evet abi bakalım. Fatih'in performansı.
Çiçekler başımızda
Bak Fatih, bana göre senin e, sesindeki eko da çok fazla. E, çok fazla yankı var. Diğer şunu, şuna bakayım.
evin içinde.
Ha, bu daha güzel ama bunu zaten eskiden atmışsın. Şu yeni.
Çiçekler başımızda haneler, dualar her yerdeler. Uzun zamandır yorgundum, yüzün kireç solgundum, sen öptün de.
Evet, dediğim gibi bana göre öyle geliyor, bilmiyorum. Siz izleyenler nasıl duyuyorsunuz? Çok fazla böyle ekoyu çok fazla duyduğum zaman ben rahatsız oluyorum. Fatih Tufan ama çok güzel bir performans sergilediği için teşekkür ediyorum katıldığın için tekrardan. Hasan Maşalı yazıyor aşağıda da. He, Hasan Maşalı feat Emir İbn. Bu sizin besteniz miydi? Öyle mi yazmıştın bana?
Bazen dönmüyor dilim, bekliyorum ilham.
Bu bölümü dinleyin.
Konuşamazken seninle, nerede o imkan?
Zorlukların üstesinden gelmekti sevmek.
Bakayım.
Hayatını bir kuruşa satmak mı ölmek?
Sessizliğe
Aa, onların şarkısıymış. Aynen. Vay be, çok güzel. Dinleyebilirsiniz. Küsürat yazıp. E, Emir'e de teşekkür ederim. Hasan'a da teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Kadir Aydoğdu. Sezen Aksu Vay şarkısını çalmış.
Böyle hipnoz etti beni. Öyle bakıyorum ki. Çok çok iyi ya. Evet, devamını dinlemek istiyorsanız Kadir'in Instagram sayfasına girip dinleyeceksiniz abi. Bu kadar. Teşekkür ederiz Kadir'e de. Çok sağ ol, var ol. Çağdaş Yaman. Evet, Çağdaş Yaman. Ee, güzel bir kardeşimiz. Hemen performansına şimdi bakıyoruz. Çağdaş, senin bu ciddiyetini ne yapacağız peki? <laughs> Ama bir şey söyleyeyim mi? Gitar çalarken, yani bir şey çalarken ben de öyleyim. Çok ciddi olurum.
Kendimi esir aldım. Çalmadı yine telefonlar,
Senden bu sesi hiç çıkacağını tahmin etmiyordum. Çok farklı bir karakterde sesin var.
alışırım sanmıştım. Yüreğimde sancın var, gel etme nazlı güneş.
Çağdaş Yaman'a da bir alkış gelsin. Ağzına eline sağlık. Sıradaki performansımız Eftal'dan geldi. Açtım abi.
Yıldızlara bak,
Bir dakika. Girişi çok iyi. <laughs> Girişi çok iyi. Evet.
yıldızlara bak, biz küçüktük demez miydin hep, sevdikçe büyürsün gözlerini.
Eftal'a yine kocaman bir alkış istiyorum. Çok teşekkür ederiz. Eline koluna sağlık. Hemen geçtim. Hızlı hızlı geçmemiz lazım. Çok performans var ve zamanımız kısıtlı. Ee, sıradaki Sarp... Ah, Sarp oğlum çok yazışmışsın seninle. Sarp Atilla. Demiş ki abi birazcık utanıyorum.
Sıkılmıştım ben de biraz, hep aynı yerde durmaktan, yanında olmak varken hep arkandan koşmaktan.
Aferin. İşte bu. Bu kadar. Niye stres oluyorsun? Niye utanıyorsun? Niye sıkılıyorsun? Sizler arkadaşlar yani, e, utanacak bir şey yok. Berkay Sarı. Dinliyoruz abicim Berkay Sarı'yı da. Gayet güzel performans abi. Bunun üstüne ne diyebiliriz ki? Berkay teşekkür ederiz. Eline sağlık. Ee, bir de Berkan Yordam gelmiş. Berkan kardeşimizin videosunu da izliyoruz.
Akor geçişlerin daha güzel olursa daha iyi olacak. Vay, helal olsun. Berkan, e, teşekkür ederiz. Ağzına eline sağlık. Ege Onat. Evet, Ege Onat'ı dinleyeceğiz. Ege Onat'ın birkaç farklı videosu var. Kısa kısa böyle bak bakalım başlarına isterseniz. Helal olsun. Aa, bu benim küçüklüğüm. Oğlum vallahi bu benim küçüklüğüm şu anda. Hızlı geçiyorum. Dırırırım. Helal olsun. Babası veya abisi diye bir performansı var. Bu arada parmaklarına bakmadan çalıyor abi. Tekrar bakın. <laughs> Çok çok güzel. Dararım. O parmaklar çok daha güzel işler çıkartacak eminim. Evet, Akın bir video atmış. İzleyelim.
Sesler, ne içsem dinmiyor bu sahte yorgunluk ve haklı kızgınlık. Aylarca uyudum, bir türlü geçmiyor. Sırtımda hırkamla bu soğuk baharda.
Abi bayağı bar performansı yani. Tertemiz, süper. Eliza, galiba Eliza diye okunuyor.
Gözlerinden alamam gözleri,
Bir şey diyeceğim. <laughs> Gitardan çok e, video editin mükemmel.
gözlerinden alamam gözlerimi. Gider eski zamana, ağlarım yana yana. Gitme kal be yanımda, burada başucumda, sana kurban olurum.
Nameleri görüyor musunuz? Ama o nameler işte sana detone, detone olmana neden olmuş. Ama yine de çok güzel. Tebrik, böyle devam. Çağatay Yıldırım. Çağatay Yıldırım bakıyoruz hemen abi. Çağatay Yıldırım. Eylül. Eylül değil mi bu? Evet.
Sen gitarın içine mikrofon mu soktun? Çağatay'a da çok teşekkür ediyoruz. Parmaklarına sağlık. Volkan Karakaya. Gülpembe ne kadar çok çıktı karşımıza. Helal. İşte bak o hareketi bekliyordum. Darararara. Çıkacaksın öyle. Volkan teşekkür ederiz. Parmaklarına eline sağlık abicim. Ee, Alp Ozan Bozkurt Felaket çalmış. Yani Felaket şarkısının cover'ını yapmış. Bak şimdi bir şey söyleyeceğim. Ee, on bir saniye gitti. YouTube'da veya sosyal medyada içerik yapıyorsanız arkadaşlar intro kullanmayın. İzleyiciyi videonun en başına kaybedersiniz ve izlenme süresi çok önemli. Küçük bir bilgi olarak vereyim.
Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdım, döndürür kalbimi çöle. Gözünden akan yağmurlar döndürür çölleri sele. Saçına kopan fırtınalar eserken ruhumda hala.
Ee, yine bence sesin çok şey kalmış, pes kalmış. Nakarata bakalım.
Felaket, bu kız bir af.
Bak bu tonda bile büyük şeye çıkabilirsin. Bu niye kapandı ya? Felaket. Buradan okumak yerine felaket. Bu kız bir afet, bir afet. Buradan söylemen bence çok iyi olurdu. Alp'e teşekkür ederiz. Parmaklarına eline sağlık. Bir sonraki performansımıza geçelim. Okan Alevli.
Kusura bakma, seni unutamadım.
Evet, küçücük bir şey dinlesek bile yeterli bizim için. Buradaki hata neydi? Bir daha dinletiyorum.
Kusura bakma, seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam?
Tabii ki yanlış ritim atıyorsun. Yani şarkıya uygun bir ritim değil bu. Wow, bitirmişiz. Ka- kaç kişiyi bugün dinledik bilmiyorum. Şu kulaklığı da çıkarayım. Kimimizi belki birazcık fazla dinledik, kimini daha az dinledik.
Burada kimseyi birbirinden ayırt etmek istemiyorum. Özür dilerim. Yani performansların sonuna kadar dinlersem bu video bir, bir buçuk saat olur. Aynı zamanda bazılarını zorunlu kesmek zorunda kalıyorum veya tamamen kaldırıyorum. Bu da telif hakkından dolayı böyle bir açıklamada yapayım. Evet, videonun başında da söylediğim gibi sizler de performanslarınızı bana Instagram üzerinden atabilirsiniz. Neden sadece Instagram, mail vesaire değil? Hepsi bir yerde e, toplanıp oradan yapmak benim daha <laughs> kolayıma geliyor açıkçası. Öyle söyleyeyim. Performanslarınızı bekliyorum. Bir sonraki videomuzda Sizden Gelenler serisinin ikinci bölümünde görüşürüz. E, onu da ne zaman yapalım? İki hafta sonra diye düşünüyorum ama fikirlerinizi yazabilirsiniz. O zamana kadar bol müzikli günlerde kalın. Hoşça kalın diyorum. Bay bay. Şimdi beni bu videonun editi bekliyor. Sabaha yetiştirmek lazım.